Bu derste Nahiv kitabının sonundaki soruların çözümünü yapacağız. İhtebir dene, neyi dene, nefseke kendini dene. İhter seç, neyi seç? Es sıfate el münasibete, uygun sıfatı seç. Şeriptü içtim, neyi içtim? Eşyayı, çayı, nasıl çay? Et Türkiye, Türk çayı, doğru cevap A. B niye yanlış? Müennes olduğu için. D niye yanlış? Nekre olduğu için. N, E, C niye yanlış? Nekre olduğu için. D niye yanlış? Nekre olduğu için ve müennes olduğu için. H niye yanlış? Eşyaya Türk. Bu da nekre olduğu için yanlış. İhteril mevsufel münasibe, uygun mevsufu seç. Mevsuf ne demek? Sıfattan önce gelen sıfatın nitelediği isim. Salih burada müfret müzekker olduğuna göre el alim doğru cevap. E, A müennes olduğu için, B nekre olduğu için, e, D nekre olduğu için, E nekre ve müennes olduğu için yanlış. Ayyinil hata fistimali sıfatı. Sıfatın kullanımında hatayı bul. Tıflün zekiyyün doğru. Kahveten sahineten doğru. Essemekel makliye doğru. El hafiletel kebire yanlış. Et-taamel faside doğru. Niçin yanlış? Çünkü mevsuf dişi ise sıfat da dişi olacak. Yanlış. Bu mevsuf hafile e, e, dişi, sıfat eril olmuş. Yanlış. İhteril haberel münasibeli cümleli atiye, uygun haberi seç. El amilün neşitü çalışkan işçi. Müfret müzekker muhlisun doğru. B yanlış neden? Çünkü nekre olması lazım haberin yanlış. C için yanlış. Haber müptedaya cinsiyette uymalı. Bu müzek müennes, müpteda müzekker yanlış. Haber nekre olması lazım. Bir de müzekker olması lazım. Çünkü müpteda müzekker yanlış. Haber müfret müzekker, bu cemi müzekker yanlış. İhteri müpteda el münasibe lil cümletil atiye. Uygun müpteda seç. Bu haber burada müfret müennes olduğuna göre müpteda da müfret müennes olacak ve ötreli olacak. En nezafeti esreli, el nezafetün el takısı yok, marife olması lazım müptedanın. Yanlış. En nezafeti doğru. Nezafeten e, nekre ve e, harekesi yanlış. Bu da hem nekre hem de el takısı, hem nekre hem de sonunda tenvir var hem de müennes olduğu için yanlış. Doğru cevap Cumhuriyet'in C'si. E, doğru cümleyi bul. El mataru müfidetün yanlış. Çünkü müpteda müzekkerse haber de müzekker olması lazım. Osman'ı Şakirani yanlış. Çünkü Osman tek kişi, Şakirani iki kişi. Sayı uyumsuzluğu var. El kelbü laibün köpek oynuyor doğru. Es-sufufu muglabun yanlış. Es-sufuf çoğul akılsızdır. Akılsız bir ismin çoğulu olduğu için müfret ve müennes tekil ve dişidir. Bu nedenle haberin de tekil ve dişi olması lazım. Yanlış. El miyahu çoğul ve e, akılsız bir ismin çoğulu olduğu için müfret ve müennes dişil ve tekildir. Bu nedenle haberin ve dişil ve tekil olması lazım. Yanlış. Doğru cevap Cumhuriyet'in C'si. Ayyinil cümletel ismiyete isim cümlesini e, Söyle diyor. Fiille başladığı için fiil cümlesi, fiille başladığı için fiil cümlesi, fiille başlamış isim cümlesi bu. Bu da fiille başlamış. Doğru cevap Denizli'nin D'si. Ayını cümletel fiiliye, fiil cümlesini söyle diyor. Lem esma doğru. Fiille başlamış. El bin tane isim, nahnu isim, ene isim, haza isim. Bu da fiil cümlesi. Burada Adana'nın A'sı. İhtirir muzafel münasibe, uygun muzafı seç. Muzaf ne demek? Tamlanan demek. İzafet yani isim tanımasındaki tamlanan yani sağ baştaki. Mesela burada şimdi bir de muzaf aynı zamanda müpteda olmuş. Burada onun bir de haberi var. Burada habere bakalım şimdi. Haberden muzafın nasıl olduğunu anlayalım. Hulvün müfret müzekker olduğuna göre o zaman muzaf ve muzaf yani müpteda da. Şimdi buradaki kelime hem muzaf hem de müpteda olmuş. Yani hulvün kelimesi için müpteda, ümmü kelimesi için muzaf olmuş. Bu nedenle el olmaz. Neden olmaz? Çünkü muzaf el takısı gelmez. Kelamı olur. Olur. Kelamün olmaz. Neden olmaz? Çünkü muzafa et, e, tenvin gelmez. El kelamün olmaz. Hem el takısı hem tenvin gelmiş. Kelameti olmaz. Neden olmaz? Çünkü burada haber hulvün ya. Hulvün müfret müennes, müfret müzekker. O zaman bu da müfret müzekker olması lazım. Doğru cevap Cumhuriyet'in C'si. İhtiril muzafe ileyh el münasibe. Ee, uygun muzaf ileyh e, söyle diyor. Saatul yedi doğru. Burada niye yanlış? Ötre olduğu için, üstün olduğu için, esre olmadığı için, üstün olduğu için, ötre olduğu için yanlış. Doğru cevap e, Ağrı'nın A'sı. Müsenna fil cümleten müsennayı bul diyor. Adnan burada tek erkek. Racülane doğru. E, Diyarbakır'ın D'si. Bu da el erdu vasiyatun müfret. Ramazan müfret. Şehrun mübarek. El gurfetu muzlimetün. Bu da evet. Müsenna burada racülane. Cemi müzekker salim. El bahisune doğru. Ummal cemi mükesserdir. El rukyab cemi mükesser. Rukyab cemi mükesser. Tüccar cemi mükesser. Evet bu da e, Ağrı'nın A'sı doğru cevap. Ayın cemaat teksir, cemi teksiri bul. Cemi müennes salim sonunda elif T olduğu için, sonunda vav'un olduğu için cemi müzekker salim, sonunda elif'in olduğu için tesniye, sonunda elif T olduğu için, elif açık T olduğu için cemi müennes salim. El hadimüne neşitun. Et tabibatu fil kaat el kumsan, ha kumsan ya pardon. Bunu yanlış gördüm. Bu e, tesniye olması için sonundaki bunun esresi olması lazım. Kumsan gamisin çoğulu doğru cevap bu. Diyarbakır'ın D'si.
Evet, doğru cevap Diyarbakır'ın D'si gamis, gamisler yani gömlekler demek. Cemi müennes salim olmayan, içerisinde cemi müennes salim olmayan diyor. Burada var elif ve açık T var. Burada elif ve açık T var. Burada elif açık T var. Burada elif açık T yok. Burada elif açık T var. El benat, el fellahat, el mümerrizat, es saihat. Doğru cevap Diyarbakır'ın D'si. Evet, bu kelimelerden oluşan cümleyi bulacakmışız. Şimdi Aliyyun neşitun, Aliyyun talibun neşitun fil camiatı olacak. Aliyyun talibun neşitun fil camiatı, Cumhuriyet'in C'si. Ee, Nekire ismi bul diyor. Beledün. Mahmud özel isim olduğu için marife. Elleti ismi mevsul olduğu için marife. Haza işaret ismi olduğu için marife. El kulliyeti el takısı aldığı için marife. Marife ismi bul diyor. Mekke özel isim olduğu için marife. Ayinci ismi nekira, e, nekire ismi bul diyor. Evet, şeceratin doğru cevap şeceratin olacak. Burada nekire olan şecera yani. Cumhuriyet'in C'si. Müzekker ismi bul diyor. Şems müennes, Dar müennes, İstanbul müennes, Ümmün müennes, Hamzatü müzekker. Şimdi Şems, Araplar, Arapça konuşanlar onu müennes kullanıyor. Dar da öyle, aynı Şems gibi. İstanbul zaten e, yer adı olduğu için müennes. Ümmün zaten gerçek dişi. Hamzatu da sonunda dişilik t'si var ama müzekker kullanılıyor. Müennes ismi bul. Muavi erkek adı olduğu için müzekker. Ayn doğru. Beyt olmaz. Yahya olmaz. Talha erkek isim olduğu için olmaz. Ayn göz. Arapça konuşanlar e, vücudun çift organlarını ne yapıyor? Müennes sayıyor. Böylece bu videoda Nahiv kitabının sonundaki soruların çözümünü yapmış olduk. Herkese başarılar dilerim.